Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay bir şapka yapıyoruz. Çok kolay ama aynı zamanda da şık bir şapka yapıyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Burada benim 6 kat ince tavşan ipim var. Şöyle sayabiliyor musunuz acaba? Şunu da açayım. Şöyle bakın, 6 kat. Benim daha önceden göstermiş olduğum bir bluzum vardı. İlk yaptığım ve daha sonra söküp ondan neler neler örmüştüm. Şimdi burada az bir parça daha var. Şapka örüyoruz efendim. Kova şapka. Kürk görünümlü kova şapka örüyoruz. İstediğim ipi bulamayınca bununla bir deneyeyim dedim. Birazcık ördüm. Hoşuma gitti. Şimdi sizinle beraber başlıyoruz. Kürk görünümlü bulduğunuz her ipten olur. İçine kürk ipinizin içine başka düz ip de katabilirsiniz. Kırçıllı da yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Çok kolay bir şapka. Çocuklarınıza, kendinize, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Böylece modadan geri kalmadan el emeği, göz nuru ve sıcacık bir şapkamız olacak. Şurada hemen baştan alıyorum. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamız neydi? Şöyle iki tane parmağınızla da yapabilirsiniz. Tek parmağınızla da yapabilirsiniz. Şimdi benim ipim kalın olduğu için ben iki parmağımla yapacağım. Böylece içine istediğim kadar trabzan doldurabileceğim. Şuradan nasıl anlatayım? Baş parmağımı ipi sardım. Orta parmağıma ve yüzük parmağıma ipimi getiriyorum. Alttan doladım. Yuvarlak bir çember oluşturduktan sonra baş parmağımdaki araya sıkıştırıyorum. Baş parmağımın altına sıkıştırıyorum ve başlıyorum. Şuradan tığımı girdim ve ipimi aldım, ilmek yaptım. 1, 2 zincir, 3 zincir çektim. 6 kat ipimi 4 numara tığ ile örüyorum ve başlıyorum halkamın içerisine trabzanlar doldurmaya. Şöyle ikili trabzanlar yapmaya karar verdim. İstiyorsanız üçlü de yapabilirsiniz. Biraz uzun çektiğim için benim için 2 yeterli olacak diye düşünüyorum. 3, 4, 5, 6. Görüyor musunuz ne kadar tatlı bir dokusu oldu? Ve kalın da bir dokusu oldu. Şöyle halkamı birazcık küçültmek istiyorum.
7, 6 kat örmek biraz zor ama güzel oluyor. 8, 9 ve 10. Şöyle bir bakıyorum. Küçültüyorum. Birazcık daha örmem gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü dairem tam istediğim gibi tamamlanmadı. Birazcık ipimi sökeyim şurada. Biliyorsunuz bu bir geri dönüşüm projesi. Eski hırkamdan söke söke neler neler yaptım. Nasıl bir kalınlıkta yaptığımı düşünün. Neden rahat edemediğimi şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü çok kalın oldu. Bayağı üzerime kapkalın bir battaniye giymişim gibi oluyordu. O yüzden de hiç giyip bir kere bile kullanmak nasip olmadı. Şurada ben ipimi birazcık söküp geliyorum. 12 tane trabzan yaptım. İkili halkamı iyice sıkıştırarak arkada sabitleyeceğim. Lütfen bu sabitlememiz gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Şimdilik ben böyle bırakıyorum. İnce bir tığ ile iyice düğümledikten sonra arkada ilmeklerimizin içerisine saklayacağız. Ve burada son olarak ilk ilmeğimin içerisine batıyorum ve ilmek kaydırma ile bu sırayı bitiriyorum. 1, 2, 3 zincirle yine yukarıya çıktım. Geri dönüşüm olduğu için malum düğümler var. Problem değil. Hepsini saklayacağız. Şimdi 12 tane trabzanımın her birinin üzerine ikişer tane trabzan yapacağım. Bu sırada 24 tane trabzanımız var. Böyle böyle bir çanta tabanı yapar gibi veya yuvarlak bir şapka tepesi başlar gibi yuvarlak bir bölüm oluşturacağız. Burada gördüğünüz gibi tüylerden dolayı pek net gözükmüyor. Ben bunların hepsini tek tek size çizerek anlatacağım. Ufak tefek bazı detaylar var. Onları da göstereceğim. Onun dışında çok kolay bir şapka yapıyoruz. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam yaz ayındaydı sanırım. Bir adet yine kırmızı kova şapka yapmıştım. O şapkanın benzeri ama bu şapkada birazcık büyük çalışacağız. Çocuklarınız için yapıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama kendiniz için yapıyorsanız bu şapkayı kullanmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü biraz geniş olmasını istiyorum. Dar bir şapka olmayacak. Hem bu senenin modasından ötürü hem de saçlarımız daha düzgün olsun şapkayı çıkarınca diye. Neden? Şapka ve saçlar önemlidir.
Şimdi ben istediğim ebata gelene kadar örüyorum. Daha sonra da çizim ile karşınızda olacağım. O noktada buluşalım. 24 tane trabzan yaptım. 3. sıraya geçtim. 3. sırayı yine 3 zincirli yukarıya çıktım. Bu sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Biraz şöyle yaklaşarak göstermek istiyorum. Tüylerden pek gözükmüyor ama şöyle yaklaştığımızda görüyorsunuz. Trabzanlarımızın tepesi gayet belirgin. O yüzden gayet de tatlı oluyor. Kolay da oluyor. Şimdi bir tek bir çift yapıyorduk. Bir tek yapmışım. Çift yapacağım şimdi. Bir sonraki sırada iki tek bir çift. Bir sonrakinde de 3 tek bir çift yapacağız. Ama önce ne yapacağız? Bir ölçüm yapacağız. Ona göre devam edeceğiz yapmaya. Bir tek bir çift. Bu sıramızda böyle. Şimdi iki tek bir çift sıramızı bitirdik ve ben daha fazla ara vermeden, unutmadan şurayı bir sabitlemek istiyorum. İnce bir tığ yardımıyla güzelce burayı düğümlüyoruz. Düğümledikten sonra içinden saklayacağız arkadaşlar. Bunu böyle bir sıra sıra saklayıp birazcık içten yürüttükten sonra da keseceğiz ve devam ediyorum. 3 tek bir çift sırasına 3 zincirle yukarıya çıkıyorum ve devam ediyorum. Şu an 22 santime ulaştım şapkamda. Burası tam şapkamızın tepesi. Hemen burayı nasıl yaptığımızı da anlatacağım. Sihirli bir halka ile başlamıştık. Ve şuradan hemen bir kontrol edeyim. Parlak bir ışık olarak yansıma var mı? Bunu kapatıyorum. Şöyle daha güzel olacak. Şöyle bir çizimle size yardımcı olmaya çalışayım. Şuradan sihirli halka ile başladık arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaptık. İçerisine 12 tane ikili trabzan yaptım ben. Siz üçlü yapabilirsiniz. Benim trabzanlarım biraz uzun olduğu için öyle yaptım. Daha sonra her trabzan tepesine 2 tane batarak burada da şöyle 2 tane battık ve 24 tane trabzana ulaştık. Daha sonra bir tek bir çift, Bir sonraki sırada 2 tek bir çift, bir sonraki sırada 3 tek bir çift, daha sonraki sırada da 4 tek bir çift yaptık ve her seferinde sıra başında ilmek kaydırmayla halkamızı tamamlarken, dairemizi tamamlarken üst sıraya 3 zincir ile çıktık ve ben şu an burada benim çapım, buraya yanlış yazmışım. Şurası 22 santim olacak. 22 santim. Burayı görmüyorsunuz. Hatta şöyle iyice karalayayım. Burası 22 santim şapkamızın çapı. Burada herkes kendi baş ölçüsüne göre yapacak burayı. Şurada görüyorsunuz hemen bir işaret yaptım. Buradan sonra yine 3 zincirle yukarıya çıkacağım. Her trabzanın tepesine de bir tane trabzan yaparak devam edeceğim. Her trabzanımın tepesine bir tane trabzan yapacağım ve burada çift yok. Yaklaşık bir 12 santim 13 santim kadar düz olarak öreceğiz ve en uç noktada da bir genişlememiz olacak. O genişlemeden önce de detayları veriyor olacağım. O noktada buluşalım. 11-12 santim sonra yine işaretimi aldım. Şapkamızın yan tarafını ördük ve başlıyoruz. Başlıyoruz şapkamızın gölgelik bölümünü yapmaya. Bu sırada arttırmalarımız olacak. Bir tek bir çift yapıyorum. İstiyorsanız ipinizin kalınlığına göre 2 tek bir çift, 3 tek bir çift yapabilirsiniz veya her trabzanın tepesine çift batarak da bu bölümü yapabilirsiniz. Arttırmamız sadece bu sırada olacak. Daha sonraki sıralarda her trabzanın tepesine bir tane trabzan yaparak devam edeceğiz ve istediğimiz genişliğe gelince de şapkamızı bitireceğiz. Geldik şapkamızın son sırasına. Şuradan itibaren ölçümüzü yine yapalım ve yaklaşık bir 11, şuradan iyi ölçüyoruz. 11 santim örmüşüm arkadaşlar. Son sırayı nasıl öreceğimizi de anlatmak istiyorum. Kenarın dümdüz indiği noktadan itibaren artış yapmıştık. Bir tek bir çift şeklinde. Sonraki sıraları tek tek yaptım. Arttırma yoktu. Yine son sırada şu ışığımı açayım.
Daha güzel gözükebilsin. Son sıramızda 3 zincirle yukarıya çıktım ve bu sıramız biraz farklı olacak. Bir kere de çekiyorum trabzanımı ve tığda bekletiyorum. Üçlü trabzanda iki kez çekip diğer bölümünü tığda bekletiyoruz. Ben ikili trabzan çektiğim için bir kere çekip diğer bölümünü tığda bekletiyorum. İkinci trabzanımı örerken ikisini bir alıyorum. Yan trabzandayım. Bekletiyorum. İkinci trabzanımı da çektikten sonra bir kez ikisini bir alıyorum. Tekrar böyle yaparak şu son sıramızdaki kenarı daraltıyoruz. Bunun nedeni de şu. Hemen anlatmak istiyorum. Şuradaki genişlemeyi yaptığımız yerin tam zıttını yapıyoruz ki bunu içten buraya diktiğimizde bizim şapkamızın kenarı çok güzel bir şekilde buraya otursun ve şurada da şu görüntüyü elde edelim diye yapacağız bunu. Şimdi ben bütün sırayı aynı şekilde yapacağım. Bir trabzana batıp trabzanın yarısını yapıp tığımda bekletip yandaki trabzanı da battıktan sonra iki trabzanın tepesini birlikte alarak şuradaki daralmayı sağlayacağım. Daha sonra dikiş kısmında buluşacağız. Bir sırada sık iğne ile gittikten sonra şu an şapkamızın örgü bölümünü bitirmiş bulunuyorum. İpimi hala kesmedim. Burada iğneme takacağım ve şu sıradan itibaren, işaret aldığımız sıradan itibaren bütün bir kenarı bu tarafa dikerek şapkamızı bitireceğiz. Burayı tek katta yapabilirdik ama ince olduğu için ve bu bahsetmiş olduğumuz kürk görünümlü şapkalarında şu kısımlarındaki bu görüntüyü de bu örgü şapkada sağlamak istediğim için, onlar yapay kürk tabii ki, peluş, daha dolgun kumaşlar. Ben de bunu kısa tüylü bir tavşan ipten yaptığım için her ne kadar ipimi kalınlaştırsam da istediğim kadar bir kabarıklık olmadı. Onu sağlayabilmek adına burayı iki kat yapıyorum ki kıvrıldığı zaman şu görüntüyü elde edelim. Bu kova şapkalarda, kış için kullanılan bu kova şapkalarda şu görüntü önemli olduğu için de bu yöntemi denedim. Daha önce böyle bir şey yapmamıştım ama güzel oldu. Şimdi burayı dikiyoruz ve şapkamız bitiyor. Detaylarda buluşacağız.
Şurada artık ben ipimi yün iğneme geçiriyorum. Benim yün iğnem çok büyük bir yün iğnesi olduğu için hemen göstereyim size. Şurada arkası baya baya büyük. Yani şöyle parmağımla kıyasladığınızda baya büyük bir yün iğnesi olduğu için biraz zorlanırım bu modelde. Trabzanların içinden geçerken kırabilirim. O yüzden zorlamamak adına burada şu iğneler vardır. Etamin iğnesi. Küt burunlu. Şöyle deliği de büyükçedir. O yüzden geçirebildiğiniz kadar katı geçirin. Ben iki kat geçirdim. Diğer katları şöyle şapkamın içerisine saklayacağım kenara. Ve başlıyorum şuradan dikmeye arkadaşlar. Şöyle kıvırdım ve karşıdan çırpma dikişiyle şöyle dikeceğim. Pek de gözükmüyor kürklü ip olduğu için. Şöyle göstereyim iyice yakından. Çırpma dikişiyle dikeceğim. Daha önce çırpma dikişini birkaç yerde anlatmıştım. Hemen teknik olarak anlatayım tekrar. Şuradan çıkan ipimizin tam karşısına batıyoruz. Ve şöyle hafif 45 derece açıyla yine şuradaki örgümüzün ya da kumaşımızın içinden çıkıyoruz. Ve tekrar tam karşısına batıp yine 45 derece açıyla çıkıp karşıdaki parçaya batıyoruz. Ve burada bizim dikişlerimiz gözükmüyor. Tam karşılıklı battığımız için. Şu an gözükmüyor ama bunu kumaşta daha net anlarsınız. Şimdi ben bunu böyle dikiyorum. Sıradan gideceğim. Bütün trabzanın kenarından gideceğim. Eğer benim ipim daha tüylü diyorsanız, hiç gözükmüyor ben sırayı nasıl yapacağım diyorsanız da şuradan ölçüyorsunuz. Kaç santimmiş hemen ölçeyim. 7 santim. 7 santim 7 santim işaret alıyorsunuz. Daha sonra da 7 santimlerden işaretlediğiniz yerleri buraya bir güzel getirerek dikiyorsunuz. Şu an görüyorsunuz şapkam kendiliğinden içe kıvrıldı. Çünkü ne yaptım? Önce ikişer ikişer eksilttim. Daha sonra da bir sıra sık iğne yaptım. Tam şapkamın şurada arttırdığım ölçüye eşit şu an. O yüzden çok kolay bir şekilde dikeceğim burayı. Sadece kaydırmayın. Eğer kaydırırsanız garip bir görünüm olabilir. Kaydırmadan dikiyoruz. Başladığımız yerden başlayıp yavaş yavaş ölçülü ölçülü gidersek de kaydırmadan gayet güzel bir şapkamız olacak. Şimdi ben burayı dikiyorum, tamamlıyorum ve şapkamız bitiyor.
Sonunda şapkamızın iç bölümünü diktim. İstiyorsanız tığlayabilirsiniz de. Dikmesi biraz daha kolay geldi bana burada. Ve bizim kova şapkamız tamamlandı. Şuradaki bölümü daha da dar yapabilirsiniz. Daha da geniş yapabilirsiniz. Artık orayı kendi zevkinize göre bırakıyorsunuz. Şurayı tek kattan da bırakabilirsiniz. Ben içe dönmesini ve şu görüntü olmasını istedim. Kürk şapkalar kalın kalın biliyorsunuz. Onlara benzetmeye çalıştım. Bu şapka için ben 200 gram ip kullanmışım. Biliyorsunuz bu benim bir bluzumdu. Birkaç yıl önce örmüştüm ve hiç giymemiştim. Çünkü ciddi ciddi çok kalındı ve içinde nefes alamıyordum. O kadar çok bekledi ki dolapta. Şu an bu aslında benim daha pofuduk pofuduk bir görüntü olması lazım. İstediğim gibi bir görüntü değil. Çünkü baya baya böyle havası çektirilmiş poşetlerde, hurçlarda kaldı. Bir de taşındık üstüne. Yine bekledi. İp halinde bile, söküntü ip halinde bile hurçlarda kaldılar. Artık bunu ben bir yumuşatıcıya koyacağım. Tüyleri birazcık daha pofuduk pofuduk olsun diye. Artık son parça bu kaldı elimde. Bundan da artık bilemiyorum ne olur. Hiçbir şey olur mu olmaz mı göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Çünkü hiç olmadık bir zamanda küçücük bir ip için bütün evi dökebiliyorsunuz. 1 metre ip için bayağı bir araştırma yapabiliyorsunuz. Bazen bulunmuyor. Mağazalarda da bulunmuyor o renk. O yüzden küçücük de olsa ne yapıyoruz? Bir kenara saklıyoruz. Taşınırken en zorlandığım şey iplerim ve örgülerimdi. Çünkü hiçbirini atmaya kıyamadım. Verdiklerim tamam, onları veriyorum. Ama veremediklerimi de artık nerelere ne yapacağımı şaşırdım. Yaptığım kutuların sayısını ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Son dakikaya kadar kutu yaptım, inanmayacaksınız. Son dakikaya kadar bir yerlerden ip çıktı. <laughs> Gerçekten bir rüyanın, bir güzel rüyanın korku filmine döndüğü anlarda diyebilirim. Neyse, geldik yerleşme aşamam hala devam ediyor. Çünkü yerlerini beğenmeyip yerlerini değiştiriyorum. Örgücüler beni çok iyi anlayacaktır. Her gün başka bir yere başka bir şey koyarak günleri geçiriyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi şapkamız böyleydi arkadaşlar. Çok basitti. Bu şapkanın şu kısmını tek kat yaparak pamuk ipten, kağıt ipten, rafya ipten ve elinizde şapkaya uyabilecek başka ipler varsa onlardan da yaparak yazın, baharda kullanabilirsiniz. Küçüğünü yaparak çocuklarınıza, bebeklerinize yapabilirsiniz. Bebekleriniz için yapıyorsanız tenlerine uygun, onlar için üretilmiş hassas ipler kullanmanızı tavsiye edeceğim. Dilerim hoşunuza giden, işinize yarayan bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.